Derbi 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 derbi.
Peki hocam, pozisyonlara geçelim mi?
Geçelim.
Ee, on iki tane pozisyon seçtik. Hemen hızlıca başlayalım. Niçam Nelson mücadelesiyle başlayalım. Galatasaray iki sıfır önde, dokuz, beş ve on bir'de geldi goller. Bu otuzuncu dakika ilk pozisyonumuz maçta. Burada bir penaltı bekledi Samsunspor.
E, bu pozisyon işte akıllarda kalmasın diye aldık. E, belki insanlar da hani koşu yolunu tıkıyor falan. İki futbolcu da aynı top aynı şekilde dönüyor. Yani o top atıldıktan sonra Nelson'un Nişam'a karşı hani önünde durarak o topa gitmesini engelleyecek, koşu koridorunu kapatacak bir müdahalesi yok. O yüzden oyunun devamı doğruydu.
Tugay Kaan Numanoğlu bu arada maçın hakemi. Belirteyim, Mustafa İlker Coşkun da VAR'da. kırk birinci dakika Kerem Aktürkoğlu'nun bir beklentisi var hocam. Galatasaray sol iç koridordan ceza alanına girmek istedi Kerem'le. Burada oyun devam etti.
Ya bu e, işte sonraki açılar e, geldiğinde Samsunsporlu futbolcunun topa net bir temasının olduğu gözüküyor. Hani burada e, kişiler yanılabilir. Burada işte e, yanılmamasının sebebi Kaan Numanoğlu'nun duruyor, yürürken pozisyonu izlemesi büyük bir avantajmış. O Samsunsporlu topa müdahalesini net olarak görüyor. Bu da akıllarda kalmasın diye aldığımız bir pozisyon.
Peki Taylan Antalyalı orada mücadele içerisindeki isim. ellinci dakika ikinci yarıdayız. Ee, Marius'la Nelson arasındaki mücadele. Ee, Marius'un bir beklentisi var burada. Ardından topa müdahalesi ve top Galatasaray'da.
Tugay Kaan Numanoğlu ilk yarı itibariyle şöyle söyleyeyim. E, dört dörtlük bir maç yönetti. dört dörtlük. Herhalde o maçın hep böyle bir hani rahatlık içerisinde geçeceği düşünce içerisinde ikinci yarı itibariyle yani kısmen bir konsantrasyon düşüşü yaşadı. O düşüş anlarından bir tanesi de buydu. Burada Nelson'un net bir faulü var. Bu yorumu hatalı yaparak bir faul olmadığını düşünerek sonrasında e, Marius'un elle oynadığını düşünüp el verdi. Burada bir faul çıkmalıydı. Hatta faulden ötesi de olabilirdi bu pozisyonda kart anlamında.
Peki hocam, elli dördüncü dakikadayız. Burada
Şimdi bu pozisyonu ne aldık? Biz yukarıda e, akışı seyrediyoruz. Kıdemli yardımcı hakem Alex Taşçıoğlu gereken görevinin gerektirdiği şekilde bayrağını kaldırıyor. Ama e, yukarıdan tekrar seyrettiğimizde top döndükten sonra önce Kaan Numanoğlu şöyle bir çevre kontrolü yapıyor ve açık alanı görüyor.
Ve pozisyonu çok güzel oynatıyor. Ben bunu neden alıyorum? Gerçekten bak, bekliyor önce, görüyor, sonra teşekkür ediyor ve avantaja bırakıyor. Yani futbola gerçekten katkı anlamında bir hakemin hani hiçbir şey yapmıyorlar anlamında düşünülmesinden ziyade bu gibi durumlarda da bir artıları olduğunu göstergesi olarak, bir örnek olarak aldım.
Devamında da çünkü hem Mertens hem Icardi ile çok net iki pozisyon gerçekleşti.
Gol olsa mesela, tabii şimdi bu, bu gol olmadığı için belki insanlar bu pozisyonları akılda tutmaz veya hiç önemsemez ama mesela bu gol olsa hafızalarda kalacak Tugay Kaan Numanoğlu'nun çevre kontrolüyle bıraktığı avantaja bir artı olarak yazılacak durumdu. Ama yine de bir gözlemci olarak şu pozisyonun gol olsun veya olmasın Tugay için artı yazılacak bir pozisyon.
Peki elli sekizinci dakika Samsunspor atağı. Burada e, ceza sahasına doğru gönderilen top Taylan Antalyalı yayın üzerinden bir şut çekiyor. Şut esnasında da Kerem Demirbay hemen yanı başında hocam.
Ya burada şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bir temas var ama temas böyle bir itmeyi gerektiren, yani bunun karşı olan bir temas, temas değil. Bozuyor mu? Görüntülerden baktığımda ya bozuyormuş gibi ama bana böyle hani net bir penaltı denecek bir müdahale olarak görmüyorum bunu. Ben burada devamdan yanayım. Ama hani bir ikili mücadele içerisinde bir bozuş. Ha dersen ki bu kolu şiddeti bozuyor ki ben kolun tam olarak da böyle hani itme veya koyduğunda e, sırta yapılan bir şarj olarak da net olarak görmüyorum. Yani o kol bir temas halinde aşağıdan da e, penaltı gelecek bir müdahale olduğunu görmüyorum. Ben bu pozisyonun e, devamının doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam e, elli dokuzuncu dakika Rick van Drongelen Barış mücadelesi. Galatasaray sağ kanattan atak şekillendiriyor. Burada Barış pozisyonu zorladı. Van Drongelen'le mücadelesi bir beklentisi var. Oyun devam etti.
Ya burada şimdi Barış yüzünü tuttuğu için bu pozisyonu aldık. Aslında Barış önce ikili mücadele önce bir mücadeleye giriyor. Orada zaten yüzüne bir temas alıyor. Yani mücadele, oyun icabı. Burada da Samsunsporlu futbolcu topu korurken Barış'ın hamle yapmasıyla o yüzüne temas etmesine sebep olan bir durumu var. Yani kolun bir illegal kullanımı yok. Ee, ama bu pozisyonla birlikte şunu söyleyeyim. Maçın başından beri belki de Tugay Kaan Numanoğlu'nu en çok zorlayan e, pozisyonlar veya ikililer başında e, dört numara Van Drongen'le Barış geldi.
Van Drongelen.
Hatta maçın bir arası uyardı. Çok güzel bir proaktif hakemlik gösterdi. Maçın sonlarına doğru da önce bir birbirlerine şöyle bir e, yoklama çekti Zeki ile Zaha. İkinci etabında da olay e, birkaç dakika sonrasında tekrar patlayınca da sarı kartları gösterdi. E, bazen maçın çok güzel giderken bazı ikililer vardır. Yani o kıvılcımı yangına çevirebilecektir. Orada işte sadece kıvılcım halinde mi kalması gerekir veya kalması veya ateşe mi harlı bir şekilde maça yansıyacak duruma mı dönüşür? O hakemin elinde olan bir şey. Barış ve burada Drongel'in ikili durumlarına müdahil etmesi çok yerindeydi. İkinci yarı zaten çok uğraşmadılar birbiriyle. Zaha ve Zeki'de de kartlarla olayı çözdü. Bu önemli. Bu hakemin management, yani maçı yönetimi anlamında artı şeylerdir.
Peki hocam altmış yedinci dakika peş peşe iki pozisyon var burada.
O ikinci, ha burada evet.
Önce Torreira Ençam mücadelesi, Torreira yerde. Devamında Van Rongelen'le Kaan mücadelesi, Kaan yerde kaldı.
Ee, ilkinde bir faul, ikincisinde avantaja bıraksan da dönüp sarı kart vermen gereken, Kaan'a yapılan müdahale itibariyle sarı kart vermen gereken net bir durum var. Disiplin cezası anlamında. Burada Samsunspor'dan Drongil'in bir sarı kart görmesi gerekirdi.
Hocam bunu da çok vurguluyorsunuz. Avantajı oynatılan pozisyonların dönüşündeki kartlar.
Gösterilip gösterilmemesi gerekenler var. Faul olsa da işte kontrolsüz bir hareket veya işte çok net bir formadan çekiyorsun ama dikkatsiz bir hareket veya pozisyon icabı yaptığın bir faul. Bunlarda avantajı bırakıp dönmeyebiliyorsun karta ama bu onlardan biri değil. Bu net bir sarı kart.
Peki e, Icardi yetmiş birinci dakika hocam Lubo Satka ile bir e, mücadele içerisinde, ceza alanı içerisinde. Burada Icardi'nin bir beklentisi var.
Şimdi biz tabii fotoğrafı verdik ama akıştan da izliyoruz. Bu pozisyon bence penaltı. Özellikle şuna dikkat ettim. Icardi'nin futbolcunun formasını tutması. Hani bazen hücum oyuncuları şunu yapıyor. Futbolcuyu tutup kendine yakın pozisyona girip sonra kendine yakın olmasını sağlayıp oradan bir avantaj sağlamaya çalışıyor.
Yani ikili bir mücadelede hakem de o tutmayı görmeyip defans oyuncusunun yaptığına odaklanıp bazen karşılıklı yapılan bu gibi durumlarda tek tarafın yaptığına kanaat getirip bir karar veriyor. Defalarca izledim. İzlememin nedeni şu: Samsunsporlu'nun yaptığı bir şeyden dolayı değil, Icardi'nin Samsunsporlu'ya yaptığı bir şey var mı diye. Yani bir ikili mücadele mi diye, yok. Yani bir tutma yok. Şu kolu normal bir açıkta, yani tutması ona karşı bir hücum faulü gerektirecek herhangi bir müdahalesi yok. İkinci aşama Samsunspor futbolcu ne yapıyor? Pozisyon ortalanıp top kalenin önünden paralel geçene kadar, başından sonuna kadar sol eliyle Icardi'nin kolundan, sağ eliyle de omuzundan, iki eliyle birden kural dışı bir hareket yapıyor. on ikinci faul ve fena harekete göre net bir faul ve penaltı olmalıydı.
Peki.
Ha, VAR niye karışmadı? Bu hakemin yorum anlamında biraz zordur bunu yorumlaması. Ee, hem topun hareketli olması anda o topa bakarken pozisyonu son anda yakalıyor. Ee, demek ki VAR da inanmadı. Ben bu pozisyonda penaltı olduğunu, penaltıya daha yakın olduğumu söylemeliyim.
Peki bir sonraki pozisyonumuza geçelim. Burada yine Galatasaray hata, yine Icardi, yine aynı oyuncu.
Şimdi bu pozisyonu neden aldık biliyor musunuz?
Satka.
Tabii bu fotoğrafın yakını var mı arkadaşlar? Burada da futbolcu bak tek kolla yaptığı bir şey var. Bak gördün mü? Ak- akışta tek kolu bir mücadele. Kolu tek olarak bir kolunu kullanıyor bak. Yani o onu tutuyor, görüyor musun? Samsun'u da Icardi'yi tutuyor. Icardi de omuzdan koymuş. Bak bunu niye gösterdim biliyor musun? Bir öncekine örnek. Buna benzer bir şey değil. Tek taraflı iki eliyle birden. Şu şekilde koldan tutup omuzdan da çekiyor. Yani buna benzerliğiyle yok. Mesela böyle bir şey olsaydı farklı yorum yapardım. O yüzden bunu da örnek olsun diye getirdim.
Peki hocam bir dakika sonrası e, Torreira Niçan mücadelesi. Burada Torreira'nın yaptığı bir müdahale var.
Ee, net bir sarı kart. Çok yani gözünün önünde Tugay Kaan Numanoğlu'nun bunu neden atladığını, sarı kart göstermediğini e, pek anlayamadım. E, ya faulü çok basit gördü ya da yer itibariyle, ama cepheden giden, yani şey kaleye doğru dik giden, yani bir gollük pozisyon ki Torreira'yı geçtikten sonra önde üç tane Galatasaray'ın mesafesi de bayağı var. Arkadan kontrolsüz bir hareket yapıyorsun. Bunun karşılığı sarı kart olmalıydı. Ha, sonraki sarı kart istemeler, itirazlar O protestolar sarı kartı gerekiyorsa verdin ama bu sarı kart olmalıydı.
Devamında Alim Öztürk itirazdan dolayı sarı kart gördü Samsunspor'da, onu da belirteyim. Evet hocam, doksan artı üç bahsettiniz zaten, Zeki ve Zaha faul devamı tartışma.
Bu, bu olayın öncesinde Zeki ile Zaha zaten bir sürtüştü. Bir on dakika öncesinde aynı bölgede. Mesela bu sürtüşmede ilk yarıda yaptığın gibi Barış ve Drong ile yaptığın gibi uyarıyı yapsan belki bu olmazdı. Ama gözünden kaçmış olabilir. Dördüncü hakem seni uyarmalıydı. Belki de uyardı. Şimdi günahını almayalım. Bak bunlar sürtüşüyor, dikkat et diye. İkincisinde o uyarı olmayınca olay tabii ilkinde bu uyarı olmayınca ikincisinde olay buralara gelip kart gösterdin. Ha, sonuç evet kartlar doğru. Hatta burada dördüncü hakem de proaktif davranın diye içeriye girmiş. Ama ilkinden sonra bir feedback aldıysan dördüncü hakeminden onun paralelinde bir uyarı yapsan, aldıysan tabii diyorum, iyi olurdu. Almadıysan da dördüncü hakem vermeliydi ki o uyarıyı yapsan belki bu ikincisi ya olmayacaktı ya da karta kadar gidecek durum yaşamayacaktın.
Son pozisyon doksan artı beş yine Lubo Satka pozisyonun içerisinde hocam. Galatasaray son bölümde maçtaki son atağını şekillendiriyor.
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim.
Zaha pasını verdi.
O kadar enteresan ki ben şimdi bu pozisyonu önce bir kale arkası açısıyla e, baktım.
Şut devamı.
Ama yani baktım, baktım, baktım. Sonra bir açı daha geldi. Yayın bittikten sonra. O da şutu vuran Kaan Ayhan'ın arkasından. Şöyle söyleyeyim yani bu pozisyonda bir kere V A R'ın hakemi çağırması için net bir kanıtın olması lazım. Net. Şimdi ben hissiyatla birlikte hani böyle hani bir limit göstereyim. Yani şöyle bir şey diyeyim. Yani şöyle bir durum diyeyim. Topun sanki elini kaldırdığında şu indirirken şu üstüne çarpıp topun minimal bir kırılması var. Bak hani bunu orada görüp hisset, hislerimle söyleyebiliyorum ama şunu diyemiyorum. Net bir şekilde top eline açık olan eline geldi. Net bir şekilde geldi ve top öyle bir kırılmış ki bak çarpıp yere düşmüş, çarpıp yukarı çıkmış. Burada şutu vuruyor. Hani şu parmağın çarpıp yani çok böyle minimal bir şekilde topun bir kırılması ve yukarıya doğru bombelenmesi var. Ama elin de böyle bir sarsılması yok. Hani oradan çıkartalım.
Pozisyonları defalarca izleyip bu kanaate vardım. Dolayısıyla ben bunu oradan buradan şuradan izleyip bu kanaate varıyorsam hakemin kararına saygı göstermemiz lazım. VAR'ın da net bir, net ama kanıtı olmadığından, yani bizim bu dediğimiz pozisyonu net bir kanıt olarak gösteremeyeceğinden, gösteremeyeceğinden dolayı çağırmamasını da normal karşılıyorum.
Pozisyonlarımız bitti hocam. Genel bir değerlendirme alalım e, Tugay Kaan Numanoğlu ve ekibinden.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tugay Kaan Numanoğlu son bir ayda, son daha doğrusu e, dört haftanın performansı en iyi hakemlerinden bir tanesi. Hatta ilk iki de diyebilirim. Ve birincisi bana göre. Fenerbahçe, yanılmıyorsam işte Beşiktaş, geçen hafta Trabzon, şimdi Galatasaray, sıralaması nasıl bilmiyorum. Yani hep büyük takımların, şampiyonluk takımların veya işte e, önemli maçların son dört haftada hakemi ve üst üste veriliyor. Bir hakem için bu gurur ama geleceğe yönelik bir hakemini sen ligin boyu daraldıkça kullanmak istiyorsan biraz dinlendir. Bu dinlendirmeyi evde yapsın anlamında değil. Bu gibi sitesi büyük maçlardan bir daha böyle farklı bir maça verirsen ligin bir dinlenme olur onun için. Şimdi bak, devamlı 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 bir yönetici olarak hakemin performansı iyi diye üst üste bu stresi yüksek, işte bir Fener, bir Galatasaray, işte Beşiktaş, Trabzon, Fener, Galatasaray, bunların yaptığında sonuçları bazı hakemler için handikap oldu. Bunu biliyorsun. Bir yönetici olarak bunun ayarını yapmak lazım. Bunu dengelemek lazım. Şimdi sen genel anlamda başarılı, hala başarısı devam edip yine stresi büyük maçlara vermeye devam edersen bir yerden sonra onu sezon sonunda daha iyi kullanabileceğin daha önemli maçlarda kullanma imkanını kendi elinden almış olursun. O yüzden dengede dinlendir veya başka bir maça ondan sonra yine üst üste iki üç tane daha stresi, baskısı büyük önemli maçları ver. Ama böyle dört hafta boyunca üst üste üst üste hayda devam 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 bir yerden sonra abiyane tabirle patlatırsın.
Peki hocam, şimdi bugün süremiz kısıtlı, son beş dakikanın içindeyiz. Yarın da detaylıca hem Antalyaspor Fenerbahçe maçındaki pozisyonları hem gündemi konuşuruz ama şöyle bir yarına ne derler ona bir ipucu verelim. Yarınki gündem başlığımıza dair sizin de hatta bir tweetiniz oldu. Ben Cemal Ersen'in Milliyet Gazetesi'ndeki haberinde de e, haberi okudum. E, FIFA listesinde yer alan hakemlerimizin Güney Kıbrıs'taki e, atletik, UEFA atletik testine dair orada Zorbay Küçük ve Kadir Sağlam'ın E, koşu testlerini, atletik performans testlerini geçemediğine dair. Hani bu konuya dair bir giriş e, neler söylemek istersiniz? Yarın detaylandırırız isterseniz.
Vaktimiz var mı? Yani e, girizgah için vaktimiz var.
Girizgah dört dakika var hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi aslında olay şuydu. Aylardır Zorbay Küçük ve Kadir Sağlam'ın bu listeye girileceği aşikardı. Bahattin Şimşek sonradan işte kontenjan boşalınca dahil oldu ki bana göre işlerinde yaş, fizik ve hakemlik olarak en çok hak edenlerden, performans olarak, yabancı dil olarak. FIFA listesi çünkü geleceğe dair bir yatırımdır, anlık değildir. Anlık yaptıklarınızı son iki yüz senedir görüyoruz. FIFA yapıp altı ay sonra değil FIFA kokartını almak, lig kadro düşürüyorsunuz. Erkan Özdamar. Yani siz kendi elinizle daha zamanı gelmemiş bir hakemin FIFA hakemi yapıp o hakemin yaptığı bir hata sonrasında değil kokartı almak, hakemine son veriyorsunuz. Sizin payınız o hakemden daha büyük ve farkında değilsiniz sayın yöneticiler. Burada da bas bas bağırdık. Kadir Sağlam iyi bir hakem. Bak, iyi bir hakem. Bu başka. Ama sadece iyi hakem demek FIFA'da listeye gireceğin ve geleceğe dair temsil etmek için uzun bir döneminin olması anlamına gelmiyor. Yani yaş, yabancı dil, kondisyon, birçok kriter var. otuz yedi yaşında Kadir Sağlam dedik. Kaç senede ne kadar kategori atlayacak da seni Şampiyonlar Ligi'nin hangi maçlarında temsil edecek? Zorbay Küçük en çok destek olanlardan biriydim yaş itibariyle. Ama bazen yoğurt, e, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Zorbay'ın böyle deyimlerle, atasözleriyle işi yok demek ki. İki sene önce başına gelmiş. Ya siz ilk defa FIFA'ya giriyorsunuz ve ilk koşuya gidiyorsunuz ya. Size bu koşu kırk beş gün önce haber verildi arkadaşlar. Yok koşu farklıydı. Yok hava şartlarıydı. Yok bilmem neydi. Bak ilk defa gidiyorsunuz koşuya. Hakemliğinizin süreci içerisinde bu gibi engeller olabilir. Kabul ediyorum. Sen şu kafayı kaç dakikamız var? Ona göre keseceğim.
elli saniye.
Ha. Ee, olabilir, kabul ediyorum. Süreç içerisinde ama ilkinde buna hakkınız yok. Ama sizin suçunuz değil ki. Sizin suçunuz değil. Suçu kim? Koşamadığınız gece kendi kendini yiyen sinirden, sinirden artık ne yaptığını bilmeyen bazı kişiler. Suç sizin değil. Bahattin Şimşek nasıl koştu?
Mart'ta mazeret koşusu var. İnşallah tekerrür olmaz. İnşallah koşarlar. Ama bu Türk hakemliği için kötü bir durum. Onların moral için, mental için de Türkiye'ye döndüklerinde vereceğin lig maçlarında o moral ve mentalle soru işareti yaratıcı şu anda.
Yarın detaylandırırız hocam. Güzel bir girizgah.
Bundan daha detayı mı var ya?
Yarın daha da ben, ben detaylandırmanıza e, pas atarım hocam.
Daha detayı mı var bunun? Dört dakikada yaptık.
Peki ağzınıza sağlık. E, Antalyaspor Fenerbahçe maçı sonrası yarın tekrar Son Karar karşınızda olacak Fırat Aydınus'la birlikte.
Teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.
Derbi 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 derbi.